Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtana inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lana illa ma fehhemtena inneke cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve nufevvidu umurana ilallah. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Kainatı yoktan var eden Rabbimize hamdolsun. Bizleri de bu kainata sultan eden Rabbimize hamdolsun. Habibim dediği, sevdiğim dediği, alemlere rahmet olarak ancak seni gönderdim diye buyurdu. Habibi Kibriya, sertacımız, Seyyidü Sakaleyn ve Seyyidül Kevneyn, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Mevlam'a hamdü senalar ki elhamdülillah nasip eyledi Mevlam yine. Bizler bir cumaya daha kavuştuk elhamdülillah. Muhterem Müslümanlar, elbette ki cuma çok önemli olmakla birlikte cuma günleri verilen nasihatler, yapılan sohbetler, söylenen ayetler, hadisler, okunan hutbeler hep günümüz şartlar içerisinde, yaşantımız içerisinde görülen yanlışlar, hatalar, eksikler. Bunları düzeltmek, bunları Allah Azze ve Celle'nin emirleri doğrultusunda bir nizama, bir intizama koymak için elbette ki buradaki efendim vaazlar, sohbetler, hutbeler nedir? Çok önemli. Bunları elimizden geldiği kadar ne yapmayacağız? Kaçırmayacağız. Ama şurada kazandıklarımızı da caminin dışına çıktığımı harcamayacağız. Yani boşa götürmeyeceğiz. Caminin içerisinde kazanıyoruz, dışarı çıktığımı boşa götürüyoruz. Bu da olmaz. Caminin içerisinde kazandığımızı muhafaza edeceğiz. Muhafaza edeceğiz ki yarın ahirette ellerimiz boş kalmasın muhterem Müslümanlar. Öbür türlü ne olur? Elimiz boş kalır. Ben namaz kılmıştım. Kılmıştın ama dışarı çıkınca da dedikodu yapmıştın. E ben namaz kılıyordum. E kılıyordun ama öbür tarafta da efendim faiz işleri yapıyordun. E ben namaz kılıyordum. Kılıyordun ama komşuna eziyet ediyordun. Değil mi? Muhterem Müslümanlar, şimdi mevzumuz olmamakla birlikte kısa bir anekdot olarak, yani bir parantez içerisinde bildirmiş olayım. Şimdi iki türlü namaz var. Birisi hakkın katına çıkan namaz, değil mi? Birisi de insanın yüzüne vurulacak olan namaz. Hakkın katına çıkacak olan namaz, tadil erkanına göre kılmakla birlikte Rabbin huzurunda olduğunun farkında olarak Allah Azze ve Celle'ye kulluğunu ifa için kılınan namaz. Değil mi? E diğer namaz, yani hakkın katına çıkmayan, Ve insanın suratına bir paçavra gibi vurulacak olan namaz nedir? O da muhterem Müslümanlar, tadil erkanına dikkat edilmeden, rükûsuna, secdesine, e, kıyamına, kavmesine, celsesine, farzına, vacibine, sünnetine, müstahabbına e, dikkat edilmeden kılınan namazlar. Mevla muhafaza, yarın ahirette bu namazlarda kişinin yüzüne al kıldığın namaz senin olsun diye bir paçavra gibi savrulacaktır. Hocam bunu nereden söylüyorsun? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ifadesiyle söylüyor muhterem Müslüman. Her şeyimize dikkat edeceğiz. Müslüman her şeyine dikkat eder. Her şeyine. İbadetine, itaatine en güzel bir şekilde dikkat ettiği gibi kolu komşusuyla ilişkilerine dikkat eder. Akrabalarıyla ilişkilerine dikkat eder. Alışverişine dikkat eder. He? Efendim, ana babasına karşı davranışında, çoluk çocuğuna karşı davranışında dikkat eder. Bayramında dikkat eder, düğününde, derneğinde dikkat eder. Neye dikkat eder? Yaptığı işin Allah Azze ve Celle tarafından kabul olunup olunmayacağına, yaptığı işten Allah Celle Celaluhu'nun razı olup olmayacağına dikkat eder muhterem Müslümanlar. Dolayısıyla ben kendi kafama göre yaşarım. Öyle bir şey yok yani. Öyle bir şey yok. Biz kendi kafamıza göre yaşayalım diye bu dünyada nefes alıp vermiyoruz. Kendi kafamıza göre yaşayalım diye bu yeryüzünün toprağını çiğnemiyoruz. Ben kendi kafama göre hareket edeceğim canım. Beni ne bağlar? Ha o zaman başka mesele canım. Onun sonucuna da katlanacağım demiş oluyorsun zaten. Değil mi? Ben Kur'an'dan, sünnetten, hadisten, şundan, bundan anlamam. E benim anladığım bir şey var. El ne der? İnsanlar ne der? Bana gülerler mi? Benle eğlenirler mi? Bir de yani benim arzularım, heveslerim sadece dünya yani olsun, malım olsun, mülküm olsun, nereden olursa olsun, nereden dolarsa dolsun. Ha böyle diğer diyebilir mi insan? Böyle demekte hür mü? Hür. Bakın böyle demekte hür. Yani bir insan günah işlemekte de hür, kafir olmakta da hür. Müslüman kalmakta da hür. Kimseyi zorla Müslüman olacaksın diyemezsin. Arkadaş Müslüman ol, Müslüman ol diye sen zorlasa Müslüman olsa onun Müslümanlığı Müslümanlık değil. Ya İslam, iman hürriyetle, severek, isteyerek, inanarak, kabul ederek, teslim olarak, tercih ederek böyle olur. Nasıl ki bir Müslümana, bir kefere illa dinini terk edeceksin, imanını terk edeceksin, İslam'ı terk edeceksin, peygamberinin yolunu terk edeceksin diye zor kullanma, kullansa, yoksa senin canını alırım, elini keserim, kolunu koparırım, dilini keserim dese, o da kerhen, istemeyerek, sadece dille onların dediğini dese, Bu yani dinden çıkmış olur mu? Olmaz. Aynı bunun gibi. Bir kefereyi de zorla Müslüman yapmaya kalkarsan olmaz. Yani muhterem Müslümanlar, biz her şeyimizi severek yapacağız. Bütün işlerimizi, bütün işlevlerimizi, bütün ilişkilerimizi severek yapacağız. Ve Allah razı mı değil mi muhasebesini ve muhakemesini yaparak yapacağız. Ben kendi kafama göre yaptım oldu olmaz. Abdestsiz namaz kılıyor. Ya Rabbi namazımı kabul et. Etmem. Hani böyle bir fıkra anlatırlar ya. Etmem, etmem, etmesin, etme zaten abdest almamıştım falan. Abdestsiz namaz olmaz. Ya ben kıldım oldu. Ya sana göre oldu da olmadı yani. Sana göre oldu ama hakka göre olmadı. Hakikate göre olmadı. Bunun gibi muhterem Müslümanlar, evlatlarımızı evlendirirken de, evlatlarımıza gelin seçerken, evlatlarımıza damat adayı belirlerken Allah'ın Kur'an'ının süzgecinden, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinin, hadislerinin süzgecinden geçirmek zorundayız. Aksi halde kaybederiz. Eyvah deriz. Oğlum evlendi, elden çıktı, anasına babasına asi. Kadın telefon ediyor, hocam çocuğumu diyor evlendirdim. Üç gün sonra çocuğum bana dedi ki bu evden çık, bu ev senin değil. Kocası yok. Efendim altı tane çocuğa bakmış hanım. Altı tane çocuğu yetiştirmiş. Daha sonra oğullarının, kızının e, efendim çalışmasından biriktirdiklerine bir ev yapmışlar. Oğlan evleniyor. Evlendikten üç gün sonra diyor ki ana hadi bakalım diyor, çık diyor ya. Bu ev bizim diyor. Neden? O güne kadar anasına hürmet eden evlendikten üç gün sonra anasına nasıl onu diyebiliyor? Gelin seçmesini bilmek lazım. Damat seçmesini bilmek lazım. O çok güzel bu, çok mükemmel. Ne yapacaksın? Stada mı çıkaracaksın? Stadyuma mı çıkaracak? Efendim? Nereye çıkaracaksın sen ya? Kimin önüne çıkaracaksın? Artist mi yapacaksın? Çok güzel. Manken gibi. Allah Allah. Allah ile arası nasıl diyen yok. Ya filanca var ya, e, o kız çalışıyormuş. E, parası da var. Çalışıyor ya. Ona talip olalım. Babası zengin. Efendim, atı arabası var yani. E, katı yatı var. Her şey var. E, ona talip olalım. Ol bakalım nereye kadar olacaksın? Falanca ağalardan derler. E, fişmekanca soydan soptan derler. Biz gidelim onun kızını isteyelim. Bize ancak onlar layıktır. İyi güzel git iste.
Git iste. Muhterem Müslümanlar, biz her işimizi Allah ve Resulünün istediği şekilde yapmadığımız müddetçe dizimizi dövmeye devam edeceğimiz gibi sadece dizimizi dövmeyeceğiz, kafamızı duvarlara vuracağız. Ondan sonra da hocayı arıyor. Hocam benim evladım böyle. E ne yapalım? Ne yapalım? Başta olacaktı. Ana evladına diyor, yavrum diyor. Hele bir gez diyor, toz, görüş, konuş, otur, çay iç, kahve iç, e, parklarda, e, efendim diskolarda, şurada burada dolaş. E, birbirinizi tanıyın, edeyim bakalım, elektrik alacak mısınız birbirinizden? E, sevecek misiniz, sevmeyecek misiniz? Ondan sonra evlenip evlenmeyeceğinize karar verirsiniz yavrum diyor bir ana evladına. Nikah nerede? Nikah nerede? Senin evladın yabancı bir erkekle ya da senin erkek evladın yabancı bir kızla ben tanışacağım, görüşeceğim, bilişeceğim, elektrik alacağım, bilmem ne alacağım diye gezerken nikah nerede? Birlikte oldukları her an şeytanın da onlarla birlikte olduğunu biliyor musun? Kaybedişlerimiz çok. Arıyor bir tane kız. Hocam ne var? Birisi vardı diyor, biz evlenecektik, üç yıl gezdik diyor beraber. E beni bıraktı diyor, ne yapacağım diyor. Ha, üç yıl gezmişler beraber. E yavrum bıraktıysa sen de bırak. Ama bildiğin gibi değil hocam diyor, iş kötü diyor. İş gitmiş. Namus gitmiş. Ne yapacağım diyor. Ana baba neredesin sen? Birbirlerinden elektriği almışlar da geri verememişler. İş bitmiş. Olay bitmiş. Üç yıl geziyor birbiriyle. Ondan sonra ben seni kabul etmiyorum diyor. Ne yapacak? Hevesini aldı zaten. Üç yıl içerisinde kimse maskeyle dolaşamaz çünkü muhterem Müslüman. Kimse maskeyle dolaşamaz. Niye? Çünkü ben sana aşığım diyenlerin hepsinin aşkı yalan. Bunu bir defa bilin. Aşk evlenip zifaf gecesi ne kadar sürüyor ancak. Bunu bilin. Aşığım aşığım diye senelerce dolaşsın dursun. Senelerce dolaşsa da evlenip zifaf gecesi aşk maşk bitiyor. Her şey bitiyor. Bitti. Böyle bir aşk olur mu ya? Aşkın ne olduğunu bilebiliyor musun? Aşk tarife girer mi? Aşk satırlara sığar mı? Aşk gönüldedir, muhabbet gönüldedir. Bu gönüldeki aşkın ve muhabbetin fitili de nikahladır. Nikah olmadan birbirine gez toz. Hocam diyor ben ne yapacağım? Geçmiş olsun, ne yapacaksın? Annene babana yazıklar olsun senin.
Niye? Çünkü anan ve baban ki senin gezmene, senin tozmana, bir arada olmana göz yumdu. Yazıklar olsun. Ne yapabilirsin? Adam gelmiş diyor ki hocam diyor, ben diyor bilmem nereden devamlı kalkıp geliyordum. Nereye? Ta buralara, oralara, şuralara, neyse yer vermeyelim. Niye geliyorum? Bir kız vardı sevdiğim, onu alacaktım. Onun için devamlı görmeye, yorgun, argın, sabaha kadar çalışıyorum diyor. Sabah da buraya geliyorum. E günler geçmiş, yıllar geçmiş. Bir ara bunlar beraber olmuşlar. Bir arada kalmışlar. İşler tehlikeli noktalara gelmiş. Ananın babanın tabi bundan haberi yok. Neye? Niye? Sen kızını başıboş nasıl bırakabilirsin? Tek başına şurada burada nasıl bırakabilirsin? Ve diyor ki hocam ben şimdi bu kızı hakikaten almak, evlenmek istiyorum fakat ana babası bırakmıyor diyor. Ana babası bırakmıyor bunu diyor. Ben evleneyim diye bırakmıyor. Niye bırakmıyor? Hocam diyor beni sevmiyorlar demek ki bırakmıyor. Ama diyor onlar diyor durumun vehametinin farkında değiller diyor ya. Vehametinin farkında olsalar onlar kızlarını zaten bana direkt verecekler diyor. Şu çözülmeye, şu çürümüşlüğe, şu kokuşmuşluğa bakabiliyor musunuz? Böyle bir toplumda huzur olabilir mi? Böyle bir toplumda mutluluk olabilir mi? Ben Allah'a inanıyorum dediğimiz halde böyle bir yaşantı ortaya konabilir mi? Cehennemin vehametinden, cehennemin şiddetinden korktuğumuzu söylediğimiz halde cehenneme layık ameller yapılabilir mi? Muhterem Müslümanlar, bizim her şeyimiz Allah ve Resulü nasıl diyorsa öyle olacak. Dedim ya, gelin seçerken de, damat belirlerken de Allah ve Resulü'nün buyurduğu şekilde olacak. Ne buyurur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Tunkahul mer. Kadın erba'i hısal. Dört özellik için nikahlanır. Dört özellik. Bunlar neymiş? Li cemalihim. Güzelliği için. Az önce söyledim ya. Çok güzel diyor, vuruluyor. İyi güzel de güzellikle iş bitmiyor ki. Ahlakı kötüyse o güzelliğe çabuk doyarsın. Çabuk doyarsın ahlakı kötüyse. Daha li nesebihi. Nesebi için. Yani soyu sopu için. Falanca aşiretten, falanca boydan, falanca soydan, falanca nesilden, filanca bilmem ağaların, filanca paşaların kızıymış. E biz buna layıkız canım, gidip isteyelim. İyi güzel. Resulullah buyuruyor. Bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hadis-i şerifini açıklamasını yapıyor. Li nesebi. Daha ve li mali. Malı için. Mal için. Zenginmiş. Babası zengin. Atası zengin. E anası babası ölürse buna büyük para kalır. E büyük para kalırsa da hanım aracılığıyla ben menfaatlenirim.
Allah Allah. Onun için gidiyor. Unutma, bir tek kıvılcım. Güzelliğe bir sivilce, mala bir kıvılcım. Bir sivilce güzelliği alır götürür, bir kıvılcım bütün malı yok eder gider. Heyhat. Ne oldu? Daha veli dini, bir de dini için. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki siz dini için olanı seçin. Seçin ki bereket bulasınız. Eğer dini için olanı alırsanız güzelliğine doyamazsınız. Allah Azze ve Celle size bol bereketler ihsan eyler. Sizin soyunuz, sizin nesebiniz şerefli olur. Boyunuz boylanır. Ama dini için olanı alırsanız. Diğer üçü için olanı alırsanız fehicretu limali. O zaman malı için siz o işi yaptınız, hicretinizi yaptınız. Ne olur? O zaman mala kavuşur. Li vusul. Vusulül mal. Mala kavuşursun. Olabilir. Ya da kavuşamazsın. Niye? Sonra ayrılıp gidersin de onun için. Daha on bir ay olmuş, arıyor. Hocam diyor, benim kocam diyor, bana şöyle şiddet yaptı, böyle şiddet yaptı, şöyle etti, böyle etti. E ben ayrılacağım diyor. Ha kocam diyor ayrılmak istiyor diyor. Ben ayrılmak istemiyorum. O kadar şiddet görüyor, yine ben ayrılmak istemiyorum diyor, kalmak istiyor. Muhterem Müslümanlar, genelde bunların hepsi ne biliyor musun? Hepsi demesem de yüzde doksanı, bakın yüzdeliğe vurdum ha. Yüzde doksanı böyle kişilerin daha önceden, evlenmeden önce birbirleriyle gezen kız ve erkek. Hocam nereden çıkardın bunu ya? Bu tespittir muhteremler. Bu tespitte söyledikten sonra daha önce ben pazar vaazımda anlatmıştım. Hazreti İfa ile Sü- Süveyb, Hazreti Süveyb'i anlatmıştım. Onları yine anlatacağım inşallah. Vakiti bitirir, yani vakit dolar dolmaz bırakacağım. Şimdi kız olsun erkek olsun. Birbirlerini sevgili olarak tanıyıp da birbirleriyle gezerken az önce söylemiş olduğum o maskeleri yüzlerine takıyorlar. Sevecenlik maskesi, merhamet maskesi, şefkat maskesi, sevgi maskesi. E kesinlikle hiçbir yanlış iş yapmamak için ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar. Aman ha, beni yanlış tanımaz. Beni bilmez. E, beni sevsin, beni sevsin, beni sevsin. O diyor beni sevsin, bu diyor beni sevsin. Seviyorlar birbirlerini hakikaten, güya seviyorlar. Evleniyorlar. Birkaç ay geçiyor. E canım devamlı evliyken de o maskeyle gezilmez ki canım. Hayatta her zaman öyle güllük pem, gülistanlık değil ki. O zorluklar geldi, darlıklar geldi, borçlar, sıkıntılar, evlat oldu. E evladın verdiği bazı stresler falan filan derken maskeler düştü. Eyvah, sen böyle miydin ya? Ben seni böyle bilmiyordum. E ben de seni böyle bilmiyordum. Ne olacak? Ayrılacağız. Bitti. Asıl yüzleri ortaya çıkınca mahkeme kapısına. Heyhat.
Sonuç? Perişanlık. Sonuç? Toplumda yozlaşma. Yozlaşma, bitiş, yok oluş. Bir toplumun bitmesi demek, milletin bitmesi demek. Millet bitti mi devlet biter zaten. Onun için evlatlarımıza sahip çıkmak zorundayız. Düğün meselesine de giremedim. Vakit olmadığı için. Düğünler, heyhat. İbadet olan düğünler isyan olmuş günümüzde. Burası için demiyorum sadece. Yanlış anlamayın. Yanlış anlamayın, burası için demiyorum. Her yer için diyorum. Burası da içinde, Türkiye'si de içinde, şurası da içinde, burası da içinde. İbadet olmuş isyan. Bir tarafta dua ediyorsun, bir tarafta davul zurna. Bir tarafta dansöz, bir tarafta şansöz. Heyhat! Böyle kurulan bir aile müessesinden doğacak olan çocuklar kime hizmet edecek acaba? Sözüm ağır olabilir. Ama ben hocayım. Hakikati ve gerçeği söyleyip uyarmak zorundayım. Sizlerin kardeşiyim çünkü ben. Sizler benim abilerimsiniz. Yerine göre de kardeşlerimsiniz. Ben sizi uyarmak zorundayım. Bu görev en başta bana verilmiş. Soruyorum. Hangimizin düğünü Allah Resulü'nün düğününe benziyor? Hazreti Ali'nin düğününe benziyor. Dua ediyoruz, dua. Ederken diyoruz ki ya Rab, bu gençlerimize Hazreti Havva ile Hazreti Adem Aleyhisselam arasındaki ülfet ve muhabbet gibi ülfet ve muhabbet nasip eyle. Ya Rab, bu gençlerimize Resul-i Kibriya Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile Hatice-til Kübra radıyallahu anh'a arasındaki ülfet ve muhabbet gibi ülfet ve muhabbet nasip eyle. Ya Rabbi, Hazreti Ali kerramallahu veçhe ile Fatıma-tü Zehra radıyallahu anh'a arasındaki ülfet ve muhabbet gibi ülfet nasip eyle diyoruz, dua ediyoruz. Ama düğün ne Hazreti Peygamberimizin düğününe benziyor, ne Hazreti Ali'nin düğününe benziyor. Düğün kimin düğününe benziyor ya? He? Bunlar bizim yaramız değil mi? Bu yaraları ben söylemeyecek miyim? Çok derin yaralar var. Çok derin. Merhemi mevcut. Ama bu toplumun çok derinine işlemiş. Yapmazsam ne olur? Ne derler? Ne derse desinler ya. Allah ve Resulü ne der diye düşünmek lazım. Öleceksin. Vallahi de öleceksin. Billahi de öleceksin. Nasıl yaşadın, nasıl evlendin, nasıl evlendirdin? Allah ondan da soracak. Bu derin yarayı iyileştirmenin merhemi var Kur'an'da. İyileştirmenin merhemi var Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinde.
Ama sen ben ne derler? Ne derse desinler ya. Ne derler dediğin adamlar da ölecek, sen de öleceksin. Yarın ahirette birbirinizle karşılaştınız. Yazık be. Senin yüzünden ben de battım. Ne dersin diye ben böyle yaptım. Allah'a isyan ettim deme durumunda kalacağız muhterem Müslüman. Vakit geldi, bitiriyor. Emir-ül Mümin Hasan bin Ali radıyallahu anh. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hadis naklediyor. Muhteremler, Medine'nin güzeli mi güzeli. Herkes peşinde, aman benimle evlensin diye. Mallar önüne seriliyor. Efendim, kesinlikle hiçbir şeylerini esirgemiyorlar. Ya bırak Medine'nin zenginleri, hükümdarlar ve hükümranlar bile teklif etti. Benimle evlenir misin diye. Hifa Hatun. Benimle evlenir misin diye teklif ettiler. Ama o malda, mülkte, parada, pulda hiçbir şeyde gözü olmayan Hazreti Hifa kabul etmedi. Ben dinimi yaşayacağım, Kur'an'ıma sarılacağım, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yolunda olacağım diye. Geldi bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ya Resulallah, ben dinimi en güzel bir şekilde yaşayabilmem için ne yapmam lazım? Bana bir nasihat. Yani bana, beni cennete götürecek bir iş öğret ya Resulullah dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem herkesin durumuna ve ihtiyacına göre nasihat ederdi. Yalanı bol olan adama yalan söyleme derdi. Çok konuşan adama dilini tut derdi mesela. Cimri olana ne derdi? Cömert ol derdi. Değil mi? Saçıp savurana savurganlık yapma derdi. Ana babasına asi olana ana babana iyilik et derdi. Kişinin durumuna göre nasihatini yapardı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle olunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bir an önce evlenmeni tavsiye ederim. Böylece dininin yarısını emniyete almış olursun. Dikkat edin. Dininin yarısını emniyete almış olursun. Çocuklarımızın dininin yarısını emniyete almak için demek ki evlendireceğiz. Boşta gezdirmeyin. Boşta gezdirmeyin. Gezsin tozsun ondan sonra evlenir de demeyin sakın ha. Sonra dizinizi döversiniz. Hifa Hatun dedi ki ya Resulallah bana küfüv olacak kim var? Yani küfüv ne demek? Bana denk olacak kim var? Yani beni Habeş kralı Necaşi bile istedi, kabul etmedim. Yani bana kim var dedi ya. Şimdi onun gönlünde de şu geçiyor. İnşallah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni müminlerin annesi eder diye düşünüyor yani. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le evlenmeyi düşünüyor kendi içinden. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki yarın sabah mescide ilk kim gelirse seni onunla evlendireceğim. Öyle deyince teslimiyetini ortaya, tamam ya Resulullah ne buyursanız o olur buyurdu ve gitti. Sabah erkenden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bekliyor.
Bir de kapıdan içeri böyle. Kara mı kara, zayıf mı zayıf, fakir mi fakir, yoksul mu yoksul. Çare bir çare. Birisi girdi. Adı Süheyb radıyallahu anh. Çağırdı Hifa Hatun. Dedi ki içeriye ilk giren Süheyb'tir. Kabul ediyor musun? Ya Resulallah ne buyursanız olur. Dikkat edin. Habeş kralı Necasi istiyor, kabul etmiyor. Bütün zenginler istiyor, kabul etmiyor. Ama Allah Resulü bu olur mu? Olur ya Resulallah. Kabul etti. Hazreti Süheyb'e Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ya Süheyb, çarşıya git, düğün için alışveriş yap. <laughs> Ya Resulallah benim hiçbir şeyim yok ki, ben neyle alışveriş yapayım? Hifa Hatun buyurdu ki on bin dinarım var, onu sana ben bağışlıyorum, git onunla alışveriş yap. Gitti onunla alışveriş yaptı, geldi ve düğün velimesi verildi. Verildikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Hazreti Süheyb'e, ya Süheyb al eşini evine götür hadi. Ya Resulallah benim mescitten başka evim yok ki, ben nereye götüreyim? O kadar ki fakir, o kadar ki fakir. Ben nereye götüreyim? Mescitten başka evim yok ki. Hazreti Hifa radıyallahu anh'a dedi ki falanca yerde benim bir konağım var, onu sana bağışladım, o senin olsun. Hadi dedi al beni oraya götür. Aldı eşini götürdü oraya. İlk gece zifaf gecesi. Hazreti Hifa Hatun dedi ki ya Süheyb, ben sana Allah'ın bir nimetiyim, sen de bana Allah'ın bir mihnetisin. Dolayısıyla sana Allah'a şükretmek düşer, bana da sabretmek düşer. Var mısın bu geceyi sen şükür niyetiyle, ben de sabır niyetiyle ibadetle geçirelim dedi. Var mısın? Olur ya Hifa Hatun dedi. İkisi de o geceyi secdelerle geçirdiler muhteremler. Secdelerle geçirdiler. İbadet ve itaatle, yalvarış ve yakarışla geçirdiler. Ve sabah Hazreti Süheyb mescide geldiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ya Süheyb, gecenizi ben mi size anlatayım, siz mi bana anlatırsınız? Siz buyurun ya Resulullah. Mevla bu geceki hareketinizden dolayı seni ve hanımını affeyledi, mağfiret eyledi buyurdu. Öyle buyurunca Hazreti Süheyb ne yaptı biliyor musunuz? Direkt secdeye vardı. Ya Rab, sen ki beni dedi bağışladın, sen ki beni mağfiret ettin, şayet hakikaten beni bağışlamış ve mağfiret etmişsen, ben korkuyorum ki hayatımın bu anından sonra yine isyan ederim, yine günaha dalarım, yine yanlış ederim, yine günahlar içerisinde bir hayat sunarım. Ya Rab, eğer beni bağışlamışsan canımı şu anda al ki günahsız olarak senin huzuruna geleyim Ya Rab diye böyle dua etti. Secdede. Ve orada can verdi. Hikaye anlatmıyorum. Hadis anlatıyor. Orada can verdi. Sahabeler durumu görünce hakikaten etkilendiler. Kimileri hıçkırıklara boğularak ağladılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Size daha da acısını söyleyeyim mi? Daha da acayibini söyleyeyim mi? Buyur ya Resulullah. Hifa Hatun da evde aynı şekilde vefat etti. Hifa Hatun da aynı şekilde evde vefat etti. Derhal koşar giderler, bakarlar ki hakikaten o da secdeye varmış, secdede aynı şekilde vefat etmiş. Bizzat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları cenaze namazını kıldırır ve ikisini yan yana defneder. Oraya iki tane tahta parçası kor. Sabreden kullarından bir kul yazar. Hazreti Hifa Hatun'un başucuna kor. Şükreden kullarından bir kul diye yazar. Hazreti Süheyb'in başucuna kor. Muhterem Müslümanlar, teslimiyetin neticesi ebedi cennet, isyanın neticesi Mevla muhafaza acıklı cehennem. Mevla teslim olmayı bizlere, evlatlarımıza nasip eylesin. Böyle teslimiyetle ukbada cenneti bulan ve cennetine giren kullarından eylesin. Utanacağımız, sıkılacağımız, mahcup olacağımız işlerle Mevlam bizlere meşgul etmesin inşallah.